Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere turna balığının temizlenmesi, pişirilmesi, perch'ün, yani e, biz burada perch balığına gömme diyoruz. Gömmenin ya da diğer adıyla tatlı su levreğinin aynı şekilde e, temizlenip pişirmesini göstereceğim. Sözü fazla uzatmadan öncelikle büyük balıkları temizlemek için güzel keskin bir fileto bıçağınız olması bir kere şart. Bıçağınız keskin olacak, fileto bıçağı olmasa bile. Geniş uzun ağızlı olması gerekiyor. Sivri burunlu olması gerekiyor. Balığı rahat temizleyebilmeniz açısından. Turna balığımızı şöyle tekrardan takdim edeyim. Çok güzel. Timsah derler buna. Aynı zamanda lakabı timsahtır. Gagası timsaha benzer ve tatlı suların en yırtıcı balıklarından bir tanesidir. Kesinlikle her şeye saldırır. Kendi türlerine bile saldırır. Çok keskin dişleri vardır. Elimizi ağzına kesinlikle kancamızı çıkarırken sokmuyoruz. Dikenli balık da derler bu bölgede buna. Şu sırtındaki kılçıklardan, dikenlerden dolayı. Fakat bunlar hani hiçbir zararsızdır ve çok güzel bir görüntüsü vardır. Yakalaması da çok zevklidir. Çok güzel vurur oltaya. Bugün güzel bir vuruş aldım bundan. Tatlı su levreğimiz. Diğer adı perch. Burada gömmede de bu balığa. Bunun da derisi çıkar temizlenirken. Derisini çıkarmak gerekiyor. Çünkü sadece pul, pullarını temizlemekle olmuyor. Kalın bir derisi var. Ben her iki balığımızın da derisini çıkarıyorum. Şimdi bazı arkadaşlar balıkları küçük görüyorlar. Maalesef hani çok küçük balık, işte o balık tutulur mu, salınır mı vesaire. Arkadaşlar kamera yanıltabiliyor. Balık ölçümü kuyruk ucundan burun en uç burun noktasına kadar yapılıyor. elli santime yakın bir balığımız. Gördüğünüz gibi elli burada. Evet. Bunda limit turna balığında kırk santimdir. Perch'te de yirmi iki santimdir. Yani bu tatlı su levreğinde. Bakın yirmi altı santimlik bir balığımız. yirmi beş yirmi altı santim. Gönül isterdi ki bugünkü avda daha büyük bir balık nasibimiz olsun ve onu mesini temizlemesini sizlere göstereyim. Evet, şimdi başlayalım arkadaşlar. Şuradaki öndeki şeylerinden bakın bu hizadan balığımızı bir kere Şu şekilde bıçağımız çok keskin olduğu için kafasını koparıyoruz. Kafayı kestikten sonra şu bütün balıklarda hemen hemen vardır. Bunu bıçağımızı altına sokup şuradaki alt yüzgeçlerini bakın. Bıçak keskin olunca sorun olmuyor. Hemen daldırıp sert yeri bittikten sonra yumuşak yerinden çıkarıyoruz hemen. Kanı akmasın, içindeki şeyi akmasın diye bu turna balıkları yakalanır yakalanmaz dolaba girmesi lazım ya da hemen temizlenmesi lazım. Çünkü canavar balık oldukları için diğer balıklarla besleniyorlar ve midelerindeki diğer balıklar koku yapıyor hemen. Balık koktu zannediliyor. Ve turna balığının yemek için en güzel mevsimi bu mevsimlerde. Suların daha ısınmadığı, soğuk olduğu dönemlerde bu balık daha lezzetli olur. Kesinlikle bakın içi de tertemizdir. Hemen ele gelir. Bakın. Hop. Midesini patlatmadan koyuyoruz. Şurada ortada beyaz bir zarı vardır. Bunu da şuradan parmak takıyoruz hemen. Parmağımızı taktık mı? Evet. Bu beyaz zar geliyor. İçini tertemiz bakın boşalttık, şey yapmadık daha. Yıkamadık, şey yapmadık. Tertemiz oldu. Şimdi şuradaki yüzgeçini bazı arkadaşlarımız kesiyorlar. Keselim biz de. Ben genelde kesmiyorum ama bugün keseyim. Şu şekilde yüzgeci bu taraftan ve bıçak sivri oldu mu kolay oluyor. Bu taraftan kesip evet şunu şu şekilde çektiğiniz zaman içinde kılçıklar vardır. Birlikte almış oluyoruz. Aynı şekilde buradaki alt yüzgeçimizi de yapıyoruz. Hemen bu taraftan bıçağımızı takıyoruz. Evet, kestik. Bu taraftan da aynı şekilde bıçağımızı takıyoruz. Burada püf nokta, balık çok kılçıklı olduğu için tercih edilmiyor zaten. Mümkün olduğu kadar kılçığından arındırmak temizlerken öncelikle. Daha sonra da pişirirken kılçığından arındırmak. Eti de çok lezzetlidir. Balığımızın şeylerini aldık. Şimdi fileto çıkaracağız. Balığımızı şu kılçığa dayayarak, evet, fazla et bırakmadan üzerinde birinci filetomuz çıktı. Şu da bakın fileto çıkarırken görüyor musunuz? Şu kılçıklar da güzel bir şekilde, hassas bir şekilde yaparsanız etten ayrılıyor hemen. Şimdi bu taraftan çıkaracağız. Aynı şekilde filetomuzu kesmeyeceğiz. Parmağımızı da kesmeyeceğiz tabii. Büyük balık keserken kılçıklar size engel olabilir. Bunu da filetosunu çıkardık. Burada ortada şöyle bir kısım kaldı. Bunu da Kuyruğunu alıyoruz. Üstteki alttaki kılçıklarını çıkardık. Şuradan ikiye bölüyoruz. Tabağımıza atıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada bir kılçık kısmı vardır. E, kanın olduğu yerde. Zaten elinize gelir bu şekilde. Bunu çıkaracağız. Bunu da bıçağımızla ete fazla dalmadan hemen alt kısmından kılçığa dayayarak şuraya kadar gelir zaten. Kuyruğun sonuna kadar gitmez. Bakın. Kılçık olduğu için hemen şöyle gelir zaten bu. Kopmadan. Sonuna kadar bıçakla gitmenize gerek yok. Elinizde geri kalan kısmını alabiliyorsunuz. Evet, kılçıklar içinde kaldı. Önemli bir kısım. Şu derinin pulunu almadım. Çoğu arkadaş bunun pulunu ayıklar, derisiyle birlikte yapar. Fakat daha iyi pişmesi için ben bunun derisini, deriyi kesmeden, eti de deride bırakmadan tam bıçağın açısını ona göre ayarlayarak güzel bir şekilde, güzel bir tahta yardımıyla, evet, balığımız temizlendi. Evet, etimizi çıkardık. Yılan derisi gibi derisi vardır. Bunu da çöpe atıyoruz. Hiç et kalmadı deride, görüyorsunuz. Bunlar Sakarya'daki balıklara yem olacaklar tabii ki. Ziyan olmuyorlar bu parçaları da. Evet. Şimdi kılçık temizleme işlemini yaptık. Burada püf noktası şu. Turna balığımızı bunu ince ince kesmemiz gerekiyor. İçindeki kılçıkların gırt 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 seslerini duymamız lazım. Bakın, duyabiliyor musunuz? Ki bunu pişirirken kılçıkları yansın. Kızgın yağda kılçıklar sizi rahatsız etmesin. Evet, bunu da tavaya atacağınız şekilde ikiye bölebilirsiniz mis-, misal. Evet, yıkamaya bile gerek yok balığı. Şimdi perch balığımız. Aynı şekilde temizleyeceğim perch balığımızı da. Perch balığını önce hiç yapmadım. Etinin çok lezzetli olduğunu söylüyor arkadaşlar. Evet, bunu da normal balık temizlemesini, yani hemen hemen her türlü balığı temizlemesini biliyorum. Farklı bir balık gelirse de, e, onu da balığın yapısına göre nasıl temizleyeceğimi zaten hemen kendim karar veriyorum. Bunu da aynı şekilde kafaya doğru bir girelim. Evet. Bu kısmını aldık. Kafayı çıkardık. Buradan gene bakın, turna balığımız gibi ve diğer balıklarda olduğu gibi şu alt yüzgeçlerimizi çıkarmamız lazım. Elimizi kesmeyeceğiz buradan çıkarırken, dikkat edeceğiz.
Evet, bakın çıktı. Şimdi bu balığın tulumu çıkarır. Bunu penseyle bazı arkadaşlar çekerler, tulumunu çıkarırlar. Ben gerek görmüyorum penseyle çekmeye. Balığın içini boşaltalım. Hemen anüsten dalalım. Biraz da geriye doğru gidelim. Evet. Gittik, balığımızın içini açalım. Bu da çok yırtıcı bir balıktır. Bu da ne bulursa atlar yer. Levrek balığı, tatlı su levreği, perch, gömme dediğimiz. Bunu da içine aldık. Testere gibi derisi var. Şeyden daha sert bir derisi var turnadan. Şimdi filotosunu çıkaralım hemen bunun da turnamız gibi. Kemikli bir balık. Bıçak buna zor gidiyor gerçekten. Elimizi de kesmeyelim bir yandan. Bakın etimizi çıkardık. Hemen bu taraftan giriyoruz. Tekrar. Bakın yüzgeci almadım bu sefer. Yüzgeci filoto çıkarırken kemiğin üstünde bırakıyorum. Değişiklik olsun diye. İki çeşit filoto çıkarma yöntemi göstermiş oldum size. Evet, bakın bu da çıktı. Arkadaşlar şu sırt yüzgeçleri balığın. Bu da evet alt yüzgeci. Alt yüzgecini alalım. Aldık. Sırt yüzgecini de şöyle alalım. Ta buraya kadar alacağız. Kemik var çünkü arkadaşlar. Evet. Bunu da aldık. Geriye zaten bir şey kalmadı bunun ortasında. Evet. Bunu da komple bu şekilde arkadaşlar turna balığımızdan ayıralım etini. Buraya. Evet. Derilerini çıkaracağız. Deriyi çıkarmadan önce gene şuradaki kılçıklarımızı alalım. Sert kılçıklarımız var. Zaten bıçağımızdan hissediyoruz kılçığın neresinden şey yapacağımızı, bıçağımızı. Buradan bakın kılçıklı kısmı aldık, çıkardık. Tatlı su balıklarında mecbur kılçık temizliğini yapmamız lazım. O yüzden büyük balıklarda özellikle, küçük balıklarda yanıyor kılçık zaten kızartırken. Bu da bitti. Kılçık kalmadı için. Şimdi bu her iki balığın da her iki tarafının derisini etinden çıkaracak. Balığın temizleme işlemi bitmiş olacak.
Derisi sert olduğu için bu balıkların kolayla kesilmiyor. O yüzden bıçağı şöyle biraz daha rahat işleyebiliyoruz deriden ayırırken. Bakın. Hiçbir kılçık kalmadı. Kendisi kaldı. Bunu da isterseniz çizin ama çizmeye gerek yok. Bunun şu ortasında ufak bir kılçık kaldı sadece. Kızar yerken bunu çıkarabilirsiniz zaten. Bir perch ve bir turnadan çıkan etimiz bu. Şimdi bunları mısır unuyla güzelce unlayacağız ve kızgın yağda tavaya atacağız. Bunu birçok arkadaş ayçiçek yağıyla kızartır. Fakat bu bölgede bu işi bilen ustalar bu turna balığını kılçıkların erimesi ve yağın sıçramaması açısından margarinle kızartırlar. Yani eski tabirle sana yağı, sana yağıyla kızartırlar. Biz bu balığımızı sana yağıyla kızartacağız ve sana yağı buna ayrı bir lezzet veriyor. Birincisi, ikincisi de içindeki kılçıkları ayçiçek yağına göre daha fazla yakıyor, yok ediyor ve sıçrama yapmıyor. Evet, şimdi ocağın başında görüşelim arkadaşlar. Margarinimizi içine koyuyoruz. Fazla da margarinimiz kalmamış ama bu yeter bize. Şimdi boşaltalım komple. Bol yağda kızartmanız gerekiyor. Evet. Margarinimiz az kaldığı için içine biraz da sıvı yağ koyacağız. Evet, sıvı yağımızı da koyduk. Evet, yağımız bol olacak dediğim gibi. İyicene karıştırıyoruz. Evet, ateşimiz kuvvetli. Hemen yağımız kızdı. Şöyle balıklarımızı göstereyim size. Mısır unuyla gayet güzel bir şekilde turnalarımız, perchlerimiz. İkisini karışık atıyorum. Evet. Margarin olduğu için sıçramıyor fazla. Evet, tavamıza balıklarımızı sığdıralım. Bir seferde çıkarmaya çalışalım hepsini. Ve sığdırdık. Evet.
Evet, şöyle balıklarımız yapışmasın diye ayıralım. Unladık gerçi. Kolayla yapışmaz. Evet. Güzel kızarta, güzel kızartacağız derken ayarını çok iyi vermemiz lazım. Yani sapsarı bir şekilde kızarması lazım. Kavruk olmaması lazım balığın. Evet. Balığımızı tuzlayalım. Hem yağımız da sıçramasın, sıçrayan olursa. Güzelce balık tuzu kaldırıyor her zaman. Şöyle yağımızı dolaştıralım. Kapağı kapatmıyorum üzerine çünkü balık kendi buharından yumuşamasın diye. Evet, şu ufaklardan çevirmeye başlayalım. Evet. Ufak parçaları öncelikle çeviriyoruz. Ufak parçalarımız çöp. Sadece margarinle yapsaydık bu sıçrayan yağın hiçbiri olmayacaktı. Margarinimiz az kaldı. Evet. Bazı parçalardan almaya başlıyoruz. Önce perchlerimizi ve orta kılçıklarımızı alıyoruz. Gayet güzel. Evet, şimdi de turna balıklarımızdan.
Balıklarımızı çok güzel bir şekilde kızarttık. Şu şekilde bakın, e, basit bir hemen servis tabağıyla hemen basit balığın yanında vazgeçilmezimiz maydanozumuz, soğanımız ve limonumuz tatlı su balıkları için. Perch balıklarımız, turna balıklarımız nar gibi kızardılar. Nar. Bakın. Daha fazla kızartmak olmaz. Daha az kızartırsanız da olmaz. Kılçıklı balık olduğu için. Ve nefis bir şekilde kokuyorlar. Salatamızı tuzlayalım. Balığımızın bir yüzüne tuz serpmiştik. Biraz daha serpiyoruz o yüzden diğer yüzüne serpmediğimiz için. Ve limonlayarak her iki balığı da tadacağım. Önce perch, ondan sonra da turna. Evet, turnamızı da limonlayalım. Güzel bir şekilde. Perch'ümüzü de limonladık. Arkadaşlar perch'ün içinde bir tane kılçık yok. Ağzıma bir tane kılçık gelmedi yani şu anda. Bu şekilde balığı temizleyerek kılçıklarını arındırdık ve bu şekilde pişirerek kalan kılçıkları da yağda yakarak yok ettik. Evet. Perch balığımız oldukça lezzetli olmuş. Evet, şimdi turnamızı tadacağız. Evet, soğan ve maydanoz yiyerek balığın tadını ağzımızdan temizliyoruz ve turnamızın tadına bakacağız şimdi de. Üf, çok sıcak vallahi. Hala o dumanı çıkıyor. Kılçık yok kesinlikle. Her iki balığın tadı da farklı. Kendine has tadı var. Her ikisi de lezzetli balıklarımızın. Gerçekten nefis olmuşlar. Bakın şu parçasından da koparıyorum. Şurada bir tane kılçığı kalmış. Evet, bu zaten gözle görülüyor. Bu bölümü de burada bitirip videolarımızı izliyorsanız beğenip abone olduğunuz takdirde bizlere destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bizlerden esirgemeyin lütfen. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Sağlıcakla kalın. Doğada olan tüm dostlara rast gelsin diyorum buradan.